Merhaba arkadaşlar.
Kaçacağız.
Bu oyun kaçar, ne oynuyoruz kızım?
Milli'nin koşkundan kaçış.
Korku mu korku, heyecan mı heyecan. Bakalım kaçacağız mı? Hadi önümüze geçelim.
Bunda pile yazıyor.
Bili kızım o.
Bili.
Karıştırma, bili bili.
Bili bili.
Gel bili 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 diye.
Gel bili bili bili.
<laughs> Dur ben başlayayım. Evet. Arkadaşını ekleyip arkadaşınla oynayabilirmişsin diyor.
Arkadaşımla oynayacağım arkadaşım.
Yukarıda neler var? Yukarıda hiçbir şey yok. Bu kapılar açılıyor mu?
Kurabiyeler. Kurabiyeler var.
Kurabiye mi saklamış oraya? Buradan aşağı ineceğiz.
Çok şişik olduğu için.
Ne yapıyoruz orada ya? Oba! Anam! Burası Billy'nin yatağı mı? Billy'nin yatağıysa Billy nerede olabilir? Ayakta. Adam nereye gitti acaba?
Belki başka bir odasında yatıyordur.
Kızım bir dakika. Anam telefonlar var.
Kız telefonuna göre mi?
Telefonlar var. Telefonlara basmayacağız herhalde.
Bak böyle eline karınca kadar kalır onun.
Demek ki Billy çok büyük ha. Yusra bunun kurabiyesine bak. Bizim kadar kurabiyesi var. Bunu ağzını açsa bizi ne yapar bu acaba? Bakalım Billy neredesin? Bir dakika, Billy'yi nasıl çağıracağız?
Karınca kadar kutular var.
Yusuf, Billy'yi çağırır mısın?
Bir bili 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 bili.
Gel Billy Billy Billy. <laughs> Gel Billy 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 Billy.
Gel bili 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 bili.
Anam anam anam. Adamın kullandığı şeylere bak. Tabloları koymuşlar buraya. Orada ne var? Bir tane tablo koymuş gene oraya.
Sence Bili kaç yaşındadır?
Billy herhalde 65-70 yaşında var gibi geliyor. Yaşlı tipli birazcık ama.
1000 yaşındadır. <laughs>
Olabilir. Lanetli köşk ya burası.
Lanetli
O ne be?
köşk.
Bir yerden ses geldi.
Lanetli köşk. Lanetli köşke.
Yusuf devam eder misin kızım? Bir yerden ses geldi.
Lanetli köşke.
Sanki geliyor gibi geliyor ama bana.
Lanetli köşke. Köşkek. Lanetli keşkek.
Niye öyle hızlı girdin?
Baba lanetli keşkek.
<laughs> Allah seni. Arkadaş Billy gerçekten çok büyükmüş. İstemiyoruz canım, onu verme bize.
İstemiyorum.
Sol mu sağ mı? Arkana baksaydın. Bir dakika, bir dakika, böyle bir oyun yok arkadaş. Sağına bak.
Baktım.
Tamam.
Soluma baktım.
İstediğin yerden git. Zaten buradan gidemeyeceksin. <laughs> Ya kızım baktığın halde yanlış gidiyor. Hey. Baktığın halde niye yanlış gidiyorsun? Soldan dön. Ne? Ayda. Bili Bili neredesin?
Gel bili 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 bili.
Yusuf burası değil kızım. Oğlum sen niye yanlış geliyorsun? Bizi takip etme.
Oynadın mı ki? Yanlış diyorsun.
Ben oynamadım. Senin tıkalı yolu görmüyor musun kızım? Niye oynayayım ben bu oyunu? Allah'ım! Kocaman! Ay tipe bakar mısın?
Ruj sürmüş kendine.
Kızım korkunç palyaço gibi bunun tipi. Arkana bakmak ister misin?
Bakmak istemem.
Bebeğim. Arkana bak.
Bak gitmeden ne olur bir tipini göster ya.
Gördün ya.
Nereye gitti? Çık bakayım geliyor mu?
Ha, dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. <gasps> Gel.
Git boş ver, boş ver arkadaş.
Tomin, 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 tomin.
Kurtulduk. Ne yaptı öyle adamın boyu kocamanmış ya. 3 metre var mı Billy'nin boyu Yusroş?
Tomin, tomin. Yok, 90 metre vardır.
Aynen aynen kızım bu şey kadar. Anahtar!
Öyle.
Al anahtarı. Billy'nin tipine bakar mısın? Şu güzelliğe bak ya.
Ya şarkı almıyorsun.
<laughs>
Çok çirkin o.
Niye öyle diyorsun ama alınırsa gelir yanına.
Alınmazsın.
Ona göre bak ha, tamam mı? Yanına gelmesin. Bunları da dizmiş buraya.
Hiç alınmaz. Sakın, sakın.
Biri mi geliyor? Evet. Bir uyku sesi geliyor.
Bizim sesimiz.
Ne?
Uyuyakaldı ya. Uyku sesi meşalesi.
Ya uyuyor ya şu an uyur gezer. Geldi.
No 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 no.
Ha, aynen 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 öyle kaçacaksın. Aynen. Anahtarı alman lazım.
Ben basamadım.
Arkana bir bakar mısın Billy'yi güzel bir görelim.
Gel bili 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 bili.
Burada da mı geliyor?
Hayır.
Arkanda.
Yok.
Oba, bakalım burası ne olacak şimdi. Yusuf nasıl zıplıyor kızım bu? Normalden fazla zıplamıyor mu?
O şeylerde de öyleydi.
Bu kadar zıplamıyor. Bu bayağı bir fazla zıplıyor. Ellerinden de bir şeyler yapıyor bak. Bak.
Onlar hava hızla zıpladığı için.
Ha, havayı mı büküyorsun? <laughs> Son hava bükücü gibi. Soldan. Bura nereye ya? Acayip bir ortam olmadı mı? Yalnız parkur çok uzunmuş. Yanayım manayım deme sakın Yusroş, tamam mı?
Neden? Yoksa canımız mı çıkar?
Canımız çıkar değil, çok uzunmuş parkur. Güzel geçtin. Ama nazar değsin demiyorum. Maşallah değil mi sana?
Nazar değmesin de.
Evet. Nazar değmesin benim kızıma. Vurduğu yerden de ses çıkıyor. Oba, gir içine. Çok güzel. Ver biraz ben oynayayım.
Havada kaldım.
Bunlar ne yapacağım?
O kadar çok uzunmuş ki ölseydim canımız çıkardı.
Anam bu nasıl bir şey ya? Parkura bak. İttiriyor beni bak. Bak bak ittiriyor beni. Bak bak ittiriyor. Allah aşkına ya. Vallahi ya. <laughs> Allah aşkına. Biz alalı yani var ya bak. Al işte gördün mü o gözlerinle. <laughs> O gözlerinle o... Yusra yapma ya. Yusra ben sana böyle yapıyor muyum? Bırak da rahat rahat oynayalım arkadaş ya. Bak yanıyordum gene. Oğlum yukarı kaldırsana kendini. Allah inmiyor mi aşağı? Yukarı kalk. Geçiyorum arkadaşım tamam.
Sakın düşeyim deme. Ne var burada? Ver bakayım. Hayda. Bunlar sakın geri gitmesin ha.
Çame.
Geri gitmeyin. Alırsınız. Hepsini çıkar oğlum. Geri gidiyor mu?
Çam.
Ben ne dedim sana Yusroş?
Ne dedin?
Ne dedim mi duymadın mı? Arka taraf kapandı dedim.
He, arka taraf tencereye bir şey dedin.
Tencere ne be? Kapanıyor dedim. Vallahi bak kızım yemin ediyorum numara yapıyorsun bak. Bak. Kendini nasıl attı o yukarı yere? Bak kafasını vurdu böyle. Şöyle yapıyordu.
Sonra yere düştü.
Nasıl düştü o yere? Bir daha yapabiliyorsun bunu.
Bak böyle.
Attı kendini. Numaradan atmış. Yoruldu herhalde o da insan ya. Vallahi o da. Çıkabilir miyiz? Çıktık bile. Hadi bakalım. Nereye geldik? Bili bili. Neredesin canım? Gel buraya. Seni yakalayacağız. Sonunda bakalım gelecek mi karşımıza ha?
Be.
Huu! Oğlum kafayı mı yediniz?
Aynı senin gibi.
Yusra bu taş bana vursa ne olur kızım?
Ne olur? Paramparça olursun.
Allah'ım ya Rabbim bu ne ya?
Böyle.
Vursa adam ne yapar bu kağıda? Oy yavaş. Yavaş oğlum, sakin olun. Bili Bili'nin köşkü.
Bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Şeydeki Bim'deki tavuk yumur.
Bili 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 bili.
Oğlum ne oluyor, ben bir adım atamadan gitti. Şeydeki yavaş gel. Bim'deki yumurta markasının adını biliyor musun?
Çocuğu. Dur.
Bir dakika. Bim'deki yumurta markasının adını biliyor musun?
Tin tin tin.
Bili Bili. <laughs> Gerçekten bak. Vallahi şaka yapmıyorum. Bim'deki yumurta markasının adı Bili Bili.
Bile.
Acaba Bili Bili. Kızım göre göre kendini niye yerlere fırlatıyorsunuz ya?
Gel bili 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 bili. O zaman yumurtalara bili bili diyelim.
Bili'nin
Sen çok oynadın, ben oynayacağım.
çok mu oynadım? Şuraya geçeyim sana vereyim o zaman.
Ben oynayabilir miyim?
Tabii ki efendim. Aa ne demek? Vermez miyiz? Buyurun. Bili Bili orada. Bakalım ne yapacak? Yumurta atacak gibi geliyor bana.
Gel bili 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 bili.
Geldi. Çok iyi geldi. Yusuf'cum sana bir şey söyleyeceğim kızım.
Bili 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 bili.
Dinliyor musun?
Efendim söyle.
Bili Bili yalnız bunun için istediyse geri alayım ben. Bili Bili çok büyümüş. Normalden daha büyük.
Biliyorum.
Şu an gerçekten çok büyümüş. Onunla
Biliyorum. Çünkü o dev olduğu için. Deve olduğu için.
ver kızım. Ver canım aşkım bebeğim bir tane ver. Ben geçeyim.
Bili Bili ile kapışmaya hazır mısın?
Gel bili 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 bili. Gel bili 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 karıştı.
Tamam tamam geliyor. Merak etmeyin.
Bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili.
Yusra tamam kızım. Sakin ol bir tane. Bu ne arkadaşım?
Bili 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 bili.
Oğlum duvarda kocaman silah ne ara böyle küçüldü ya? Ben bu adama neyle vuracağım şimdi? Vallahi dalga geçiyorlar ya. Ben neresi? Neyse çıkalım buradan. Çıkma sakın bak.
Çıkma.
Ne yapıyorsun tövbe biz.
Çıkma, gelemez, hile yapsam.
Oğlum sen nasıl bir canlı? Ne yapıyor öyle? Bak kalkan aldı ha. Şş. Ay bana sekiyor. Çıkacağım seninle yüzleşeceğim.
Ben yüzleşmek istiyorum.
Oğlum adam al al Allah'ını severse çabuk al geliyor.
No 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 no. Kaldı orada.
Çık sağdan çık. Kızım hiç hile yapma lütfen ya. Yapma çık dışarı çık dışarı. Dışarı çıkmazsa sayma.
Hemen.
Şuradan çık. Onunla yüz yüze kapışacaksın.
Hemen takıldı ama.
Sütunların arkasından vurma. Adam.
Takıldı.
Ya olur da bu kadar adamı kucağına atar kendini. Al beni diyor ya. Vur. Silah seç. Silah seç. Kızım bire bassana gözünün yağını yediğimin ya.
Basıyorum.
Arkadan vurma adamın üstüne gider misin?
Evet, takıldı orada.
Sen ver kızım öyle oyun oynanmaz. Bekle bak şimdi baban izle. Şşt. Önünü de düşmanım arkadan vurmak istemiyorum.
Düşmanım.
Bili ne yapıyorsun?
Gel bili bili bili.
Bili ne yapıyorsun? Oğlum nereye yürümeye çalışıyorsun? Amacın ne derdin ne? İşte bu. İndi o anam adam gitti. Yumurta oldu. Sıvı olarak aktı gitti adam. Adamı bozdun biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi bunu? <laughs> Biliyorum diyor. <laughs> Adam bozdun. O kadar savaştan sonra bize park olarak hediye bunun mu? Hediye parkı verdiler. Bilsene şey salıncağı da bilmiyor neyse. Çok güzel parkmış Yusuf ya. Keşke böyle bahçeye bir park yapsak size bayılırsınız, her gün orada olursunuz. Arkadaşlar Bili Bili'nin <laughs> Allah isme bak, yumurta markası ya.
Gel bili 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 bili.
<laughs> Tamam kızım sakin ol. Arkadaşlar Bili Bili'nin korkunç köşkünden kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz oyunların gelmesi için ne yapalım kızım?
Ben ve abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.